Merhaba arkadaşlar, yıllar sonra sizlerle yine birlikteyim. Şimdi en son kaldığımız yer çatı yapmıştık. Artık modellerimizi daha da geliştirebiliriz. Şöyle yapalım. Baştan başlayalım. En baştan hızlı bir şekilde. Ondan sonra modelimize pencere ve kapı ekleyeceğiz. Onları size göstereceğim. Pencere ve kapıyı da dışarıdan şu 3D Warehouse'dan indirerek ekleyeceğiz. Çok kolay bir şekilde. Böylelikle çok güzel bir görüntü oluşacağız. Hemen hızlı bir şekilde bir ev oluşturuyorum size. Yine çok basitçe. Bakın yaptıklarımı baştan görün. Bir kare oluşturuyorum. Bunu yükseltiyorum. Bir ev boyutuna getiriyorum. Sonra bunu duvar yapmak için şu şekilde geliştiriyorum. Oda yapacağım. Oda yapacaksam da şu şekilde yapabilirim istersem. Mesela iki odalı bir yer yapacağız. Şunu bir duvar olarak düşünelim. Şu anda iki odamız oldu gördüğünüz gibi evimiz de oluştu. Aynı şekilde eğer ki bunu geriye çekiyorum bir zemin kadar. Aynı şekilde bunu çekiyorum ve buraya getirdiğimde gördüğünüz gibi aynı face'te oluyor. Aynı düzlemde olmakta. Şimdi dedik ki kapı ve pencere koyacağız. Tabii ki bunları önceden açmamız gerekiyor. Dışarıdan açarsak olmaz. Dışarıdan açarsak sorun yaşarız. Örnek veriyorum. Dışarıdan bu şekilde açmaya çalışıyoruz kapıyı. Ve yerdeki zemine denk geleceği için olmayacaktır. Hemen göstereyim size. Yaparım ama <clears throat> şurada bir boşluk oluştu. Hemen göstereyim. Burayı sildim. Bakın. Ya böyle yaparsınız. Kapıyı bu şekilde yaparsınız. Ya da CTRL Z ile geri alıyorum. İçeriden bir kapı oluşturayım. Tam zeminden itibaren olacağı için daha net bir görüntü olacaktır. Gördüğünüz gibi ya da bu şekilde bir kapı yapacağız. Aynı şekilde ortaya da bir kapı yapalım. İsterseniz kapıların aynı şekilde aynı uzunlukta olmasını istiyorsanız, aynı büyüklükte olmasını istiyorsanız alın CTRL C ile bunu kopyalayın. CTRL V ile buraya yapıştırırsanız aynı büyüklükte iki tane kapı oluşmuş olacak. Bunu camlarda da yapacağız. Camlarda yine aynı şekilde herhangi bir tane iç taraftan veya dış taraftan fark etmez cam oluşturuyorum. Bu şekilde. Daha sonra ben bu işin profesyonel değilim ama size göstereyim. Ortadan bir çizgi çekeceğim. Normalde bunun ayarı var. Kırmızı demek bu aynı düzlemde demek. Şurayı da çekelim. Kırmızı ve yeşil olması gerekiyor. Yani düz çizgi. Aynı şekilde buraya da kırmızı, burada da yeşil olacak. Bakın gördünüz mü? Şurası çıkar, burayı silebilirsiniz.
Alt tarafta bir yanlışlık oldu. Alt taraf reverse olmuş. Buna sağa basarak reverse faces deyip kendine getirebilir. Çünkü burada gördüğünüz gibi arka tarafı ve ön tarafı var. Bu beyaz olan taraf ön tarafı. Şurada kapı kapanmıştır çünkü ortadan kestik. Hiçbir şekilde eğer ki bunu şöyle bıraksaydım, şunu da göstereyim size, böyle bıraksaydım, bunu itmeye kalktığımda sadece üst taraf gidecek, olmaz. Şuradan seçerek ortadaki çizgiyi sildim. Şimdi kapımı açıyorum. Kapım dediğim gibi face'e getirdiğimde zaten otomatik olarak açılıyor. Şimdi aynı şekilde cam. Ben bu camları tabii ki copy paste yaparak düzenleyeceğim. Görüyorsunuz, yapıştırdım. Burada bir cam oluştu. Şuraya da bir cam istiyorum. Aynı şekilde buraya da. Şuraya da. Ben şu anda gelişi güzel koyuyorum. Siz tabii ki metreden ölçerek daha iyi koyabilirsiniz. Buraya da bir cam oluşturdum. Böylelikle boylar hepsinin aynı olmuş oldu. Ondan sonra bunları da yine aynı şekilde açalım. Gördüğünüz gibi camlarımız ve kapılarımız oluştu. Şimdi bunu sıfırdan isterseniz cam oluşturabilirsiniz. Teker teker çizmeniz gerekir. Baştan bir kapı oluşturabilirsiniz. Zaten önceki derslerde masa oluşturmak gibi basit bir terim yapmıştım size. Yine bunu keserek biçerek bir cam oluşturabilirsiniz. Ama ve lakin bununla uğraşmayıp SketchUp'ın kendi içerisinde olan 3D Warehouse'dan herhangi bir cam, pencere, kapı indirebilirsiniz. Bunları koyabilirsiniz. Örnek veriyorum. İngilizce olarak window diyorum. Size bütün camlar burada gördüğünüz gibi önünüze düşüyor. Standart cam, şu cama örnek veriyorum. İndireyim. İndirdiğimde bu inecek ve buraya gelecek. Bakın görüyor musunuz? Cam burada hazır. Bunu buradan en köşesinden çekerek şu köşeye koyalım. Sonra S tuşuna basabilirsiniz veya şuraya basabilirsiniz. Fark etmez. S tuşuna bastım ve bunu ortasından çekerek şu köşeye çektim. Bırakırsam gördüğünüz gibi cam tam olarak buraya oturdu. Çok kolay bir şekilde bunu kopyalıyorum ve şuraya yapıştıracağım. Ama şöyle bir şey var. Reverse olması, ters olması gerekir. Bunu da buradan döndürebilirim. İsterseniz şuradan şu şekilde döndürebilirsiniz. Görüyorsunuz döndü. Yine aynı şekilde köşeden tutalım.
Seçemedim. Şuradan tutarak yeni köşeye getiriyorum. Zaten otomatik oturacak. Aynı şekilde şurada iki tane de camımız var. Yine CTRL V yapıştırdım bunu. Bakın şuranın camı bu. Yani bunun bir 90 derece döndürmem gerekecek. Şu şekilde döndürdüm mü tam olarak oturuyor. Yine seçiyorum. Yine koyuyorum. Yine tam olarak oturacak zaten. Özür dilerim. Niye böyle yaptım? Çünkü bunu bir kopyalayayım. Bir dahaki cam için bir daha uğraşmayayım. Bakın yanlış yerden tuttuğum için tam oturmadı. Şu köşeden tutuyordum ben bunları. Evet. Şimdi diğer tarafta da bir camım var ve bunu açmamışım. Hemen açayım. Şuradan şu şekilde açtım. Camım hazır ama bunu da ters yapmam gerekecek. Hemen 80 derece bir şuradan tutarak tabii önce seçiyorum. Sonra döndürebilirim. Dönünce zaten yeşil olacak. Anlarsınız onu. Yine bu köşeden tuttum ve yapıştırdım. Şimdi gördüğünüz gibi evimde 4 tane camım oldu. Kapı aynı şekilde 3D Warehouse'dan door diyerek, ya kapı diyerek bunu indirebilirsiniz. Burada kapı çeşitleri var. Çoklu şekilde herhangi bir dış kapı, iç kapı bunu isterseniz yazabilirsiniz. Veya buradan seçeceğiniz herhangi bir kapı. Ben iç kapı olarak bunu kullanacağım. Grey door. İndirsin. Gördüğünüz gibi kapı burada. Bunu aynı şekilde köşe alttan tutuyorum. Ve evimin iç kapısına güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Ben S tuşuna basıyorum. Siz isterseniz seçebilirsiniz. Bunu Scale büyüklük seçeneğinden bunu en köşeye yapıştırıyorum. Böylelikle kapımız buraya yerleşmiş oldu. Şöyle bir ayar yapabilirsiniz isterseniz. Bakın bu tarafta duvara birleşik, bu tarafta duvara birleşik değil. İsterseniz ya bunu daha genişletebilirsiniz kapıyı veyahut kapıyı daha da ortaya çekebilirsiniz isterseniz. Aynı bu şekilde şu şekilde ortalayabilirsiniz isterseniz. Ben ortaladım biraz. Siz nasıl isterseniz onu. Dış kapıya da farklı bir kapı kullanalım. Yine 3D Warehouse bu ücretsiz. Yine doğru demiştim zaten. Mesela şu kapı gördüğünüz gibi dış kapı. Bunu indirelim bakalım. Bu da dış kapımız. Bunu döndürelim. Bu çünkü buraya yerleşmesi için dönmesi gerekmekte. Özür dilerim. Önce seçmem gerekiyor. Önce bütün hepsini seçtikten sonra bunu bu şekilde döndürebiliriz. Öyle değil de şöyle döndürelim. Çünkü iç tarafta orası. Bunu da Yerleştirelim. Şuradan seçerek yine köşeye koyuyorum. Yine kendisini seçerek Scale S tuşuna basarak kapımızı genişlettim. Şimdi kapı biraz geniş olmuş. Çok gerçekçi olmadı. Ama yine de siz anladınız durumu. Bu şekilde kapımızı ve pencerelerimizi yerleştirdik. Aynı şekilde isterseniz yine devam edelim. Hemen 2 dakikada size çatı ve paint yani boya işinde göstereyim. Burada modelinizi isterseniz boyayabilirsiniz. Ya da şunu da söylemek istiyorum size. SketchUp önceden program olarak indiriliyordu. Artık internet sitesi üzerinden, yani SketchUp'ın kendi sitesi üzerinden Personal Project'te Start Modeling deyip direkt kullanabilirsiniz. İsterseniz ücretli de alabilirsiniz. Ben web sitesi üzerinden kullanıyorum. Önce çatıyı yapalım veya önce boyamayı da yapabiliriz. Şimdi örnek veriyorum. Siz buradaki komponentleri kullanabilirsiniz. Buradaki materyalleri kullanabilirsiniz. Ya da sizin web sitesi üzerinden indirdiğiniz herhangi bir fotoğrafı, template'i buraya koyabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, farklı bir desen kullanmak istiyorsunuz. O deseni indirip kendi bilgisayarınızdan kullanabilirsiniz. Yani ben buradakileri kullanacağım. Ne varmış mesela elimizde? Dış cephe olarak ben örnek veriyorum. Title'da ne var? Hatta ilk başta bir içeriği bir kalebudur. Şuraya yaptık gördüğünüz gibi. Diğer tarafı da başka bir kalebudur şekli. Siyah kalebudur şeklinde yapalım. Bu tuvalet gibi oldu. Şunu yapalım. Veya şunu yapalım. Fark etmez. Herhangi bir şey yapabiliriz. Şu kalsın. Aynı şekilde normal renkte kullanabilirsiniz duvarlarda. Veya daha farklı renklerde kullanabilirsiniz. Farklı renklerde bu şekilde verebilirsiniz. Bakın burada halılar da var. Onu da göstereyim size. Mesela bu şekilde bir halı deseni yaptım. Veya bu şekilde bir halı deseni yaptım. Bakalım. Asfalt rengi demiş. 3D print. Bazı yeni şeyler gelmiş benim de görmediğim. Bakalım Stone Roofing. Sonra geç Tile. Wood. Bu da yerlerin tahta olmasını sağlayacak. Eskiden beri olan bir şey. Biz ne yapacağız? Dışarıyı örnek veriyorum. Stone yapsam acaba nasıl duracak? Bu kötü duruyor.
Carpet Bricks. Örnek veriyorum. Evimizin dışını bu şekilde taş malzemeden yapmak istedim. İçeriği de bakalım ne yapalım, örnek veriyorum. Roofing stone, surface, title, water, window, wood. Herhangi bir renk de koyabiliriz. Herhangi bir renk koymayı planlıyorum şu anda. Örnek veriyorum, şu turuncudan evimin bu odasını böyle boyayabilirim. Bakın buraları boyarsanız şuralar boş kalacaktır. Buraları da boyayabilirsiniz. Veyahut ben ikiye bölmüştüm zaten. İsterseniz alt tarafı daha farklı renkte, üst tarafı daha farklı renkte boyayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurada çizgi olmadığı için oraya boyayamıyorum. Şöyle bir şey yapalım. Mesela oraya da boyayacağız. Çizgi çekeceğiz. Çizgi çektiğimizde bazı şeyler bozulacak. Gördüğünüz gibi. Çünkü şurayı da kapattı. Orayı silin. Şuradaki çizgiyi de sildikten sonra gördüğünüz gibi kendine gelecek tekrardan. Hemen buradan yine aynı renkten devam edelim. Gördüğünüz gibi böyle basit bir renklendirme yaptım. Diğer odayı da şu koyu renkten yapmak istiyorum alt tarafını. Yine gördüğünüz gibi şurada çizgimiz yok. Hemen bir çizgi koyayım. Her yer kapandı gördüğünüz gibi. Kapanan yerleri seçerek delete tuşuna basarak silebilirsiniz. Gördüğünüz gibi silindi. Hemen şuraları da yaptım. Üst tarafı da pembe renkten yapalım. Evimizin iç dizaynı neredeyse oldu. Şuraları da yapabilirim. Şu anda oraları da pembe yaptım. Aynı şekilde cam kenarlarını da zaten bayağı bir yakınlaştırabiliyorsunuz. Cam kenarlarını da yapabilirsiniz. Şu anda yapmayacağım. Şu anda evin içi ve dış dizaynı oldu. Çatı hemen yapalım dedik sizle. Bir çatı hemen hazırlıyorum. Orta tarafından bir tane çizgi çeksek zaten burası kapanacak. Gördüğünüz gibi. Çatı yapmanın basit yolunu size göstereyim. Çatı için sadece ortaya bir duvar çekin. Şöyle bir duvar çekelim. Sonra mantıklı düşünün. Şunu yukarı çekiyorum. Şunu da aynı şekilde yukarı çekiyorum. Ve şunu da yukarı çekiyorum. Ortada bir duvar oluştu.
Şuradan da aynı şekilde şurayı bir çekelim. Şuraları da çekelim. Sonra eğer ki ben şuradan şurayı birleştirirsem kapanacak. 90 derecelik çünkü yerler kapanacak. Aynı şekilde şuradan bir şurayı birleştirirsem komple kapanacak. Yine burayla burayı birleştirirsem komple kapanacak. Alın size çatı. Hatta isterseniz çatıyı ekstradan buradan veya aşağıdan CTRL C Z diyorum. Bir tane baca yapalım. Kare bir baca. Pardon. Hemen şurada yapıyorum. Şurada baca olduğunu düşünelim. Aşağıya bir şey yapmadım tabii ki. Bunu yukarı doğru çıkarttım. Buradan bir baca çıktı. Şunu da şöyle şekilde birleştirdim. Burası kapandı. İsterseniz buraları da birleştirebilirsiniz. Renkleri sadece buraya vermek için. Aynı şekilde bacanın içinin boş olması gerekiyor. Ne demiştik? Şuradan özür dileyerek Edge denen seçenekten burayı aşağıya doğru indirirsem burası baca gibi gözükür. Şimdi buradan da roofing dersek şu güzel olacağına inanıyorum. Çok renkli oldu. Şu çatı var veya şu çatı var. En bilindik çatı şekli. Burayı bu şekilde yaparsak çok çirkin duracaktır. Bu şekilde zaten durmaz mantıken. Şöyle yapalım. Daha farklı farklı renkler. Ortayı da bu şekilde düzenleyelim. Aynı şekilde gördüğünüz gibi bacayı da bu renkte yaptım. Ki tahta herhalde, tam rengine bakamadım. Aynı şekilde buraları da bu şekilde yaparsam evimizin kabaca yapılışı bu şekilde oldu. Daha da ilerletelim, daha da güzel bir görüntü almaya çalışalım. Mesela bir çim yapmak istiyoruz buraya. Burada çimi bulmamız gerekiyor. Nerededir hemen bakalım. Vegetables'tı en son baktığımızda. 3D Carpets Textile. Şurada. Gördüğünüz gibi yeşillik oldu yerler. Veyahut işte taş olarak kullanabilirsiniz. Kötü durdu. Bunu tabii siz seçin. Ve farklı yeşillikler, yeşil tonlarını kullanabilirsiniz. Hatta size daha da güzelleştireyim. Çok basit bir şekilde. Bir tane daha kare biçiyorum evin çevresine.
Burayı da örnek veriyorum taş yapalım. Şu. Bakın. Bu şekilde evimizin basitçe modellenmesini yaptım. Bundan sonra daha farklı bilgiler size vereceğim. Teşekkür ederim.